Hanımefendi merhaba. Ee, saat dörtte randevum vardı. Deneme çekim için mi geldiniz? Ablacığım seksiz olursan he deneme çekim için geldim. Randevum vardı. Randevu şeklinde değil. Herkese dörtte dedik. Sırayla alıyoruz içeri. Buyurun sıranız. Ablacığım fatura yatırmayacağım. Ne numarası gözünü seveyim ya bak. Beni yönetmen kendi aradı. On dakika işim var hadi. Of beyefendi isminiz nedir? İsmi. Ablacığım, sonunu unutma. Geliyorum. Beyefendi, ne Kıvanç bir saniye. Kıvanç dur. Korkmayın, korkmayın. Sizin gittiğinizi itmeyeceğim size. Konuşmaya geldim. Benim için önem sırası çok farklı. Ben ve kolyem... ...aha da bu arkada gördüğümüz köy halkı... ...bir tek şey için yaşarız. Onurumuz. Başkanım... ...koylu milletin efendisidir. Diğer efendilerden ayrılan tek farkı ise... ...onurları için yaşamalarıdır. Eğer... ...koylu'nun elinden... ...sahip olduğu en önemli şeyi... ...onurunu alırsanız... ...kaybedecek hiçbir şeyleri kalmaz. Hiçbir şeyleri kalmaz. O zaman korkun bizden. İşte o zaman korkun efendiler. İşte arkadaşlar size çokça bahsettiğim Ahmet Kural bu. Soyadını yanlış yazmış nüfus memuru. Senin adın Ahmet Kral olmalıymış. Deneme çekim için gelenler gidebilir. Rolü sahibini bulduk. Sen beni filmine istedin ben de sorgusuz sualsiz kabul ettim. Rol yapmak, role uygun adam olmak falan modellerin işidir. Aktör dediğin adama rolü verirsin, aktör o adam olur. Ya, İşi budur. Oynamak. Benim oynayamayacağım rol yok aslanım. En fazla senin beni oynatamayacağın rol var. Ulan sen bu işi yapabilir misin diye ben seni deneme çekimini aldım mı lan? İlk filmini çekiyorsun zibidi. Arkadaşlar siz de kusura bakmayın ama bu filmde yok. Senin sorun neydi ablacığım? Ha? Senin sorunun neydi? Aha böyle kalırsın işte. Şu senaryoyu da alın. Artık üzerinde simit mi yersiniz, bardak altlığı mı yaparsınız? Senaryo olarak kullanmayın da lise müsameresi gibi. Al şunları da. Oğlum senin sinirin bozuk. Bu yaşta çok yazık. Ucucu eklense üç kilometre milletten yediğin kazık. Ahmet az daha sık dişinin. Yatmadan akşam gör işini. Sana son bir sözümüz daha var. Pek tutmuyoruz bu gidişini. Bu ne